Durun durun. Durun. Durun bir dakika. Bir dakika. Ben kimseyi kaçırmadım. Kaçırma maçırma yok. Bu kız Asya. Mezarcı İlyas'ın kızı. Babasının ve abilerinin zulmünden kaçarken buldum.
Sen bizim kızımızı mı kaçırdın pehlivan? Bekleyemedin pehlivan.
Hey, hey de lan, hey de lan. Seviyorum, meviyorum de bir şey de bizi vuracaklar şimdi lan. Hiç karışma.
Ben kimseyi kaçırmadım. Bu kız kaçarken yolda rastlaştık. Yazık değil mi ya bu kıza yaptığınız? He? Koskoca adamlarsınız ya. Hiç utanmıyorsunuz mu? He? Nedir ya bu kadınların kızların sizden çektiği? Kıza bir günden bir güne gün yüzü göstermemişsiniz. Yetmemiş, hiç tanımadığı, görmediği biriyle evlendirmeye kalkıyorsunuz. Daha da yetmemiş, oğlanı da dıkma yapıp zulmüne zulüm katacaksınız. Dur, ne olacak la? He? Senin gücün anca şu gariban kızcağıza yeter değil mi? Ya bu kızın gidecek yeri yok ya. Bu kızın bir evi yok. Bak eğer bir daha bu kıza zulmettiğinizi duyarsam. Bak yemin ediyorum ha insanların içinde. Yemin ediyorum bak. Seni de bu kıl kuyruğunu da, anakondanı da, o gıdı gıdını da diri diri mezara gömmezsen bana da Ramazan demesinler. Yeter ya. Vallahi yeter. Benim külümü de alsınlar bozkırın ortasına savursunlar. Ha bak şu da bilinsin. Benim için artık evlilik defteri kapandı. Ben bu saatten sonra kimseyle evlenmem. Ne Asya ile evlenirim ne de başkasıyla. Hadi kalın sağlıcakla.
Ya bu ne yaptı? Yürek mi yedi? Ne yaptı? Bu ne hal ya?